1966 yılına uzanan sektörel bir tecrübe. Endüstriyel ve tarımsal kullanım amaçlı dizel motor üretimi yapan firmamızın Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Bey firmamızı tanıtıyor.
Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de iyiyiz. Sizler de programımıza hoş geldiniz ve hayırlı fuarlar dileyelim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Devamlı katılıyor muyuz fuarlara bu arada?
Fuarlara, evet, uluslararası fuarlar, yurt içindeki, yurt dışındaki bütün fuarlara katılım gösteriyoruz.
Evet, Automechanika'ya nasıl hazırlandık? Biraz bahsedelim fuar hazırlıklarından.
Automechanika bu ara aslında tam fuar takvimimiz çok yoğundu. Önceki ay İtalya'da EIMA fuarındaydık ki bizim sektöründe, tarım makineleri sektörünün de en prestijli lider fuarlarındandır. Sonra Romanya'da Indagra fuarı vardı, yine tarım makineleri üzerine bir fuardı. Hemen sonraki hafta o vardı. Oradan geldik şimdi Automechanika. Önümüzdeki ay başında CNR Expo'da Afrika heyetine yönelik bir fuarımız daha var.
Yoğun geçiyor.
Sonra Ocak ayında Yunanistan'da Agrotika fuarına katılacağız.
Harika.
Sonra İspanya, Almanya derken bu 4-5 aylık süreçte bayağı agresif bir fuar katılım gösteriyoruz.
<laughs> Evet. Yoğun bir fuar takvimi var gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet.
Şimdi öncelikle biraz sizleri de tanıyalım Mustafa Bey. Sektöre nasıl girdiniz, nasıl başladınız? Sonra da yine faaliyetlerimizi konuşalım.
Ben de yönetim kurulu başkan yardımcısıyım. Ağırlıklı olarak dış ticaret satış tarafında yer alıyorum. Bizim sektörel tecrübemiz 1966 yılına dayanıyor. Biz santrifüj sulama pompalarıyla sektöre giriş yapıyoruz. Sonra çapa makinelerine ağırlıklı olarak geçtik. Çapa makinesinde talep artınca üretimimizi o tarafa yoğunlaştırdık. Zaman içerisinde bahçe traktörleri gibi başka ürünler de ürettik. Şu anda biz ağırlıklı olarak endüstriyel ve tarımsal kullanım amaçlı dizel motor üretimi yapıyoruz. Ve aynı zamanda yine santrifüj pompa üretimi yapıyoruz. Motorla pompayı akuple edip motopomp olarak da satış gerçekleştiriyoruz. Bu motorlar endüstriyel ve tarımsal kullanım amaçlı çapa makineleri, sulama pompaları, jeneratörler, balıkçı tekneleri, iş makineleri, yangın söndürme sistemleri birçok alanda kullanılabiliyor. Ve bu motorlarda %93 yerlilik oranımız var. Ciddi anlamda bir yerli üreticiyiz diyebilirim. Bu segmentteki motorları üreten Türkiye'de iki firma var.
Harika.
Onlardan bir tanesi de biziz. Motorun haricinde motopomp ve diğer başka tarım makinelerinin de üretimini yapıyoruz. Avantajımız yerli olarak ürettiğimiz için bütün bu alüminyum parçalar, diğer parçalar, burada gördüğünüz parçalar, kalıpları bize ait. Kendimiz döktürüyoruz. Kendimiz CNC, ileri teknoloji CNC makinelerimizde kendi bünyemizde işliyoruz. O yüzden yedek parça anlamında da satış sonrası anlamında da çok profesyonel bir hizmet sunabiliyoruz.
Harika.
Kesinlikle o noktada problem yaşamıyoruz.
Hı hı.
Şu anda yurt içinde 81 ilde, yurt dışında özellikle Avrupa'da, İspanya, İtalya ağırlıklı olmak üzere Avrupa'da ihracatlarımız var. Yine aynı şekilde Güney Amerika, Meksika Kuzey Afrika birçok noktada ihracat başarısını yakalamış bulunmaktayız ki böyle yüksek katma değerli bir ürün için Avrupa'ya özellikle ihracatını gerçekleştiriyor olmak bizim için çok gurur verici.
Kesinlikle. Teşekkür ediyoruz sizlere de Mustafa Bey. Ağzınıza sağlık. Güzel bir söyleşiydi bizim için. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrar hayırlı fuarlar. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, İstanbul TÜYAP Fuar Merkezi'nde Automechanika Fuarı'nı ziyaret etmeye devam edeceğiz. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar.